Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni paylaşım geldi. Sabah sabah e, uykulu ve yorgun halini Instagram hesabından paylaştı. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde derledim. Ayça Ayşin Turan Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor Alp Navruz'la birlikte. Haziran ve Poyraz karakterlerini canlandırıyorlar. Ada Masalı dizisine dair Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.